Herkese merhaba. Görmüş olduğunuz bu bluzun kalıp ve dikim aşamalarını sizinle paylaşmak istiyorum. Ben kalıbı öncelikle naylon bir poşete çıkartacağım. Bu şekilde gösterdiğim yer kumaş katı. Kumaş katına herhangi bir üzerime olan bir kıyafeti koyuyorum. Bu şekilde arka bedenden ikiye katladım ve kalıbı çıkarıyorum. 15-20 santim mesafe bırakıp yerleştirdim. Omuzdan başlayarak pratik bir şekilde bütün detaylarını çiziyorum. Burada gördüğünüz gibi kolu da çiziyorum aynı zamanda ve kol oyuntusunu çiziyorum. Yaka için de düz bir çizgi çekip 3 santim aşağı iniyorum ve yaka oyuntusu veriyorum. Daha sonra kol altından düz bir şekilde çizgi çekiyorum. Ve omuz başından aşağıya doğru 41 santim ölçümü alarak burada bel hattını işaretlemiş oluyorum. Kolda büzgü vermek için yaklaşık 10-15 santim yukarı çıkıyorum. Daha fazla büzgü vermek istiyorsanız 20 santim, 25 santim de yapabilirsiniz. Şu an için 10 santim yeterli oldu. Ben daha az bir büzgü istedim çünkü. Kol ucuna kadar 10 santimden işaretliyorum. 10 santim yukarıdan işaretliyorum. Kol ucumda yaklaşık 20 santim olarak işaretimi alıyorum. Burada büzgü yapacağım. Yani kol ucunu da büzgü yapacağım. Şimdi bu 10 santim yukarı çıktığım yerden itibaren göz kararı bir şekilde ovallik veriyorum. Yani D harfi, ters D harfi çizmiş oluyorum. Bu şekilde göz kararı göğüse doğru, bele doğru bir ovallik verdim. Bu aşamadan sonra bel hattıyla kol ucunu birleştiriyorum gösterdiğim yerden. Kalıp çıkartma işlemi bitti. Şimdi kesebiliriz. Gösterdiğim yerlerden kesiyorum. İki parçadan oluşacak zaten. Birisi kol, birisi beden. Ben bu kalıpla bluz olarak çalıştım ama çok şık elbise de olabilir. Bu şekilde beden ve kol olmak üzere toplam 2 adet kalıp elde ettim. Gösterdiğim yer kolun kumaş katıydı. Burada kol oyuntusunu beğenmiyorum ve tekrardan bu şekilde ovallik veriyorum. Böyle yaparsanız daha güzel duracaktır. Artık kumaşı yerleştirme işlemine geçebiliriz. Kumaşı ilk önce 2'ye, daha sonra 4'e katlıyorum. Toplam 4 kat olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Ve kalıbımı yerleştiriyorum buraya. Bu şekilde ön ve arka bedeni aynı anda keseceğiz. Birer santim pay vererek kesim işlemimi yapıyorum.
Burada ön ve arka kol oyuntusu birbirinden farklı olmadığı için sadece yakada bir açma işlemi yapacağız. Onun haricinde ön ve arka beden tamamen aynı. Omuz başından da yaklaşık 65 santim işaretliyorum. Bluzumun boyu bu kadar, 65 santim. Benim boyum uzun olduğu için ben 65 santim ölçtüm. Ama daha kısa boylular için 62 santim ya da 60 santim yeterli olacaktır. Yine de teyit edin kendi üzerinizde ölçerek istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. İki tane parça elde ettim dediğim gibi ön ve arka beden bunlar. Ön bedende yaklaşık 3-4 santim aşağı inerek tekrardan yakayı oyuyorum. Şimdi sıra kol kalıbında. Kolu da keserken aynı şekilde 4'e katlıyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli husus, kalıpta kumaş katı yazdığım yer, kol kalıbında kumaş katı yazdığım yer kumaşın katına denk gelmeli. O şekilde yerleştirmeliyiz. Kumaşı tamamen düzenledikten sonra kalıbı yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi kumaş katı yazan yeri kumaş katına denk getirdim ve yine 1 santimden pay verip kesiyorum. Burada benim kol uzunluğum 63 santim ama genelde standart olarak 58-60 arasında olabilir kol boyunuzun uzunluğu. Kol parçasını kestikten sonra unutmamamız gereken en önemli husus orta noktasını belirlemesi. Bu şekilde sabunla orta noktasını belirledim. Kesim aşaması bitti. Dikim için de ilk önce omuz dikişlerini birleştireceğim. Daha sonra da koldaki büzgüleri ayarlayıp kolu dikeceğim. Omuz dikişlerini kapattım. Daha sonra burada nereye kadar büzgü yapacağımı ayarlıyorum. Ben işaretlediğim yere kadar büzgü yapmak istiyorum. Siz daha aşağıda yapmak isterseniz işaretinizi oraya alabilirsiniz. Ya da tamamını büzgülü yapmak istiyorsanız işaret almaya da bilirsiniz. Ben istediğim yere kadar, tam göğsün geldiği hizaya kadar büzgü yapmak istedim. Bu şekilde işaretimi aldım o yüzden. Bu işaret de önemli çünkü. O işarete gelene kadar kolu dümdüz bir şekilde yerleştireceğim. Daha sonra büzmesini yapacağım.
Kolu yerleştirirken az önce de dediğim gibi kol ortasını buldum ve kol ortasını omuz başına denk getiriyorum ve buradan iğneliyorum. Daha sonra kol altından itibaren işaretlediğim yere kadar dümdüz iğneliyorum. Diğer tarafı büzgülü bir şekilde dikeceğim. Büzgüyü istediğim yere kadar dümdüz bir şekilde iğneledim ve büzgü olan kısmı da düzenleyip dikiyorum boydan boya. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Çok basit bir bluz yapımı oldu aslında. Kolun bir tarafını diktikten sonra diğer tarafına da aynı işlemi uyguluyorum. Diğer kolu dikmeden önce kumaşı ters tarafına döndürüyorum ve boylu boyunca dikiyorum. Hem kol dikişini hem de yan dikişini boylu boyunca dikiyorum. Gösterdiğim yerlerden dikiş işlemi yapıyorum. Ve en son bu şekilde gözüküyor diktikten sonra. Gördüğünüz gibi büzgüyü bu şekilde ayarlamıştım. Aynı şekilde diğer kolu da diktim. Sıra geldi yakayı kesmeye. Benim kumaşım esnek olduğu için ben ribana tarzında dikeceğim. Yakayı ölçüyorum. Mesela 40 santimi 40 santimi 0.7 ile çarpıyorum. Ona göre bir ribana parçası elde ediyorum, kesiyorum. Ribanayı da 5 santim eninden hazırladım. Kol ribanalarımı da aynı şekilde 10 santim genişliğinde ve bilek genişliğinde, yani yaklaşık 18 santim uzunluğunda kesip gösterdiğim yerlerden dikiyorum ve bluzum bitmiş oluyor. En son bitmişi bu şekilde. Kumaş olarak full likralı bir kadife kumaş kullandım. O yüzden yaka ve kol manşeti beni çok zorlamadı açıkçası. Esnek olduğu için ribana şeklinde takabildim. Gerçekten çok şık, beğendiğim bir bluz oldu. Ve bu modelin elbise olarak kullanıldığında da çok hoş olacağını düşünüyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.